Merhaba arkadaşlar. Oran testi dağıtmıştım. Şimdi bunların çözümlerine bakalım. Birinci sorudan başlayalım. Ee, A kümesi fenomen kelimesinin harfleri. B kümesi otuz altı sayısının doğal sayı bölenleri. Yukarıda ortak özellik yöntemiyle verilen A kümesinin eleman sayısının B kümesinin eleman sayısının oranı kaçtır diyor. Önce kümeleri bir yazalım. Ee, A kümesi fenomen kelimesinin harfleri. Fenomen kelimesinin harfleri nelerdir? A kümesi. Ee, bir kümede bir eleman bir kez yazılır. İki kez yazılmaz. Burada E iki tane var. Görüyorsunuz. Bir tane yazacağız. N iki tane var. O da bir tane yazacağız. O zaman fenomen kelimesinin harfleri ne oluyor? F, E, N, O, M. O zaman S A kaç oldu? A kümesinin eleman sayısı bir, iki, üç, dört, beş. beş elemanlı. otuz altı sayısının doğal sayı bölenlerine bakalım. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı. E, iki tane çarpan aynı çarpan olmaz. E, bir tanesini sildik. Kaç tane çarpan oldu o zaman? iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz tane çarpan var. O zaman B kümesinin eleman sayısı dokuz oluyor. Soruda bizden neyi istiyor? A kümesinin eleman sayısının B kümesinin eleman sayısının oranını soruyor. Yani cevabımız beş bölü dokuz. B şıkkı. İkinci soruya bakalım. Aşağıda uzunlukları toplamı kırk iki santimetre olan iki çıta verilmiştir. Mavi ve mor çıtalar. Buna göre mavi renkli çıtanın mor renkli çıtanın uzunluğuna oranı kaçtır diyor. Şimdi ikisinin toplamı kırk iki. E, şuradan kesiyorum. Şuradan kestiğimde burası on iki ise burası da on iki. E, mavi ile morun toplamı on iki ya. on ikiyi çıkaralım. kırk ikide on ikiyi çıkar. otuz. Şu ikisinin toplamı otuz yaptı. E, ikisi de aynı uzunlukta. otuzu ikiye bölelim. on beş. O zaman bunun bir tanesi on beş oluyor. on beş, on beş. E, mavinin uzunluğu on beş santimetre. Morun uzunluğu on beş, on iki daha yirmi yedi santimetre. Mavi renkli çıtanın mor renkli çıtanın uzunluğu oranını soruyor. Cevap on beş bölü yirmi yedi. Şıklarda var mı? Yok. Şıklarda yoksa e, sadeleştireceğiz. X de üçe bölünüyor. üçe bölersek beş bölü dokuz. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıda verilen oranlardan hangisi birimsizdir? Birimsiz oran olabilmesi için birimlerin birbirini götürmesi gerekiyor. Birbirini götürmesi için de aynı tür olması gerekiyor. Mesela bu santimetre saat. Bu santimetre uzunluk ölçü birimidir.
Santimetre uzunluk ölçü birimi. Saat ise zaman ölçü birimi. Bunlar birimle dönüşmez. Birimle dönüşmediği için sadeleşmez. Bu birimler kalır. Bu birimlidir. A birimli. B'ye bakalım. Santimetre saniye. Santimetre yine uzunluk. Saniye ise zaman. Uzunlukla zaman birbirine dönüştürülemez. Bu birimler sadeleşmez. Bu birimler burada kalacak. Bu da birimli. E, D'ye bakalım. Kilogram ve saat. E, şey kilometre ve saat. Kilometre uzunluk, saat ise zaman ölçü birimi. Bunları da sadeleştiremezsiniz. Bu da birimli. Buraya bakalım. Kilogram ve gram. E, kilogram ve gram X de bunların kütledir. X de kütle ölçü birimi. Dolayısıyla bunlar sadeleştirilebilir. Ben kilogramı grama çevirebilirim. Nasıl? on üç kilogram bin ile çarparsak on üç bin gram yapar. Bölü iki yüz gram. Bakın gramlar sadeleşti, gördünüz mü? Birim kalmadı. Cevabımız C şıkkı. İkisi de aynı tür olursa, ikisi de aynı tür olursa birimsiz oran oluyor. Çünkü birimler birbirine sadeleşecek. E bir daha, diğer soru da buna çok benzer. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki oranlardan hangisi birimli orandır? Birimli oran olması için ne gerekiyordu? Farklı tür olması gerekiyordu. Bunların farklı tür olması gerekiyordu. Bakalım santimetre uzunluk. Metrede uzunluk. Bunlar birbirine dönüştürülebilir. Dönüştükten sonra da sadeleştirme yapılır. Kilogram ve gram birbirine dönüştürülür. Dönüştürdükten sonra sadeleştirme yapılır. Birimsiz. X de litre, zaten litreler sadeleşiyor. Bu da birimsiz. Metre bölü dakika. Metre uzunluk. Dakika ise zaman. Bunlar birbirine dönüştürülemez. Farklı türdür. Dönüştürülemediği için bu oranlar burada, şey bu birimler burada kalacak. Bu birimli oluyor. Cevabımız D şıkkı. Beşinci soruya bakalım. Aşağıda birim karelerden oluşmuş bir dikdörtgen verilmiştir. Bu dikdörtgende kaç tane daha birim kare boyalı olursa boyalı birim kare sayısının tüm birim karelerin sayısının oranı üç bölü dört olur. Önce tamam, e, boyalı bölü tamamı. Boyalı bölü tamamının kaç olmasını istiyoruz? üç bölü dört. Tamam kaç? bir, iki, üç, dört, beş. E, beş kere dört, yirmi. Tamamı yirmiymiş.
E, tamamı yirmi ise boyalının kaç olması gerekiyor o zaman? Bu bunun beş katı. O zaman bunun beş katını alacağız. on beş. Boyalının on beş olması gerekiyor. Ve burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanesi boyanmış. Kaç tane daha diyor. Burası çok önemli. Kaç tane daha dediği için on tane zaten boyalı. on beşten beş çıkaralım. Pardon, on beşte on çıkaralım. beş tane daha boyanmalı. Cevabımız C şıkkı. İsterseniz şıklardan giderek de yapabilirsiniz. Şıklardan giderek nasıl yapacağız? Direkt C şıkkını deneyeceğim. E beş tane daha boyarsak, burada zaten on tane boyanmış. E beş tane daha boyarsam on beş olur. Tamamı kaç? yirmi idi. on beş bölü yirmi sadeleştirirsek ikisini de beşe bölelim. üç bölü dört. Bu şekilde şıklardan giderek de yapabiliriz. altıncı soruya bakalım. Yukarıda kartta verilen oranın metre bölü dakika cinsinden Yukarıda kartta verilen oranın metre bölü dakika cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu oranı kesir şeklinde yazalım şekilde. kırk beş kilometre bölü e, altında bir şey olmadığı için saat var ya, onu bir saat olarak yazıyoruz. Bu kırk beşin altında bir şey olmadığı için bir yazıyoruz. kırk beş kilometre bölü bir saat yazdık oranı. Bizden metre bölü dakika olarak istiyor. E, kilometreyi metreye, saati ise dakikaya çevireceğiz. E, kilometreyi metreye çevirirken bin ile çarparız. kırk beş bin metre bölü bir saatte altmış dakika oluyor. Birimimiz metre bölü dakika oldu. Şimdi bunları sadeleştirelim. Sadeleştirme işlemi yapılırken önce şu sıfırları bir atalım yukarıdan ve aşağıdan. E, dört bin beş yüzü altıya böleceğiz. yedi defa yedi kere altı kırk iki. otuzda beş defa beş kere altı otuz. En sonda sıfır kaldı. O sıfırı da buraya koyuyoruz. yedi yüz elli eşittir yedi yüz elli metre bölü dakika. Cevabımız C şıkkı. Devam edelim.
yedi. Bülent arabasıyla dört saatte otuz kilometre yol almıştır. Buna göre Bülent'in aldığı yolun geçen süreye oranını metre bölü dakika cinsinden soruyor. Az önce yaptığım sorunun aynısı. E, aldığı yolun, aldığı yolun geçen süreye oranını yazacağız. Aldığı yol ne kadar? otuz kilometre bölü dört saat. Bizden ne olarak istiyor? Metre bölü dakika. otuz kilometre kaç metreydi? bin ile çarpacağız. otuz bin metre bölü dört saat kaç saat e, kaç dakikaydı? Bunu da altmış ile çarpacağız. iki yüz kırk dakika. Birimin metre bölü dakika oldu. Şimdi bunları sadeleştirelim. Sıfırlar sadeleşti. üç bini yirmi dörde böleceğiz. E, sadeleştirerek yapabiliriz. X de üçe bölünüyor. üçe bölersek ikisini de bin bölü sekiz yapar. bin bölü sekiz de yüz yirmi beş metre bölü dakika olur. İster üç bini yirmi dörde bölün, isterseniz bu şekilde sadeleştirerek sonuca ulaşabilirsiniz. Cevabımız B şıkkı. sekizinci soruya bakalım. Görseldeki defterlerden sarı renkli defterin fiyatı verilmiştir. Sarı, e, sizin fotokopinizde belki belli olmuyordur ama zaten sarının fiyatı verildiği için bu sarı, bu mavi. Sarı renkli defterin fiyatının mavi renkli defterin fiyatına oranı altı bölü beş. Sarı bölü mavi eşittir altı bölü beş. Olduğuna mavi renkli defterin fiyatı kaç liradır? E, sarıyı biliyorum ben. Sarı kaç? Sarı yirmi dört T L. Şu şekilde yapıyoruz. Bunun kaç katı? dört katı. O zaman bunu da dört katını alacağız. Hani payı kaçla çarparsak payı da o sayıyla çarpıyoruz ya. altıyı dört ile çarpınca yirmi dört yapıyor. beşi de dört ile çarpacağız. O zaman cevap yirmi. Devam edelim. dokuzuncu soru. Aşağıda eş parçalara ayrılmış şekillerin hangisinde boyalı bölgenin alanları toplamının şeklin tamamına oranı iki bölü üçtür diyor. Bakalım. Boyalı bölgenin alanları toplamı şeklin tamamına oranını soruyor. Burada boyalı bölge kaç? bir. Tamamı kaç? bir, iki, üç. iki bölü üç eşit mi? Değil. Buraya bakalım. Boyalılar kaç? bir, iki, üç, dört, beş.
Tamamı kaç? bir, iki, üç, altı, dokuz. beş bölü dokuz. iki bölü üçe eşit mi? Değil. C'ye bakalım. Boyalılar kaç? bir, iki, üç, dört parça. Tamamı kaç parça? altı parça. dört bölü altı. Sadeleştirelim. X de ikiye bölünüyor. ikiye bölersek iki bölü üç. C şıkkında boyalı bölgenin tamamının oranı iki bölü üç oluyor. Yine D'ye de bakalım. E, boyalılar kaç bir, kaç parça? bir, iki, üç. Tamam kaç parça? bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç bölü altı. E, üç ile sadeleştirirsek bir bölü iki oluyor. Cevabımız C şıkkı. onuncu soruya bakalım. Yukarıda uzun kenar uzunluğu on iki santimetre ve çevre uzunluğu kırk santimetre olan dikdörtgen verilmiştir. Buna göre dikdörtgenin kısa kenar uzunluğunun uzun kenar uzunluğu oranı kaçtır diyor. E, şeklin çevresi kırkmış. Çevre kırk santimetre. Önce kısa kenarı bulalım. Burası on iki ise burası da on iki. Kısa kenarı nasıl bulacağız? on iki ile on ikiyi toplayalım. yirmi dört. Tamam kırk ya, kırktan çıkaralım. kırktan yirmi dördü çıkaralım. on altı. Şu iki kısa kenarın toplamı on altı oluyor. on altıyı ikiye böle, bölelim. sekiz. Kısa kenar sekiz santimetre oldu. Şimdi soru kısmına tekrar bakalım. Buna göre dikdörtgenin kısa kenar uzunluğunun uzun kenar uzunluğu oranı soruyor. sekiz bölü on iki. sekiz bölü on iki dörde bölersek iki bölü, yani dört ile sadeleştirirsek cevabımız iki bölü üç. on birinci soruya bakalım. Aşağıda birer kenarları çakıştırılmış kırmızı ve mavi renkli iki karton verilmiştir. Buna göre kırmızı renkli kartonun çevre uzunluğunun mavi renkli kartonun çevre uzunluğu oranı kaçtır? Önce üslü ifadelerin değerlerini bir bulalım. iki üzeri dört, dört tane ikinin çarpımı on altı olur. Mavinin bir kenarı on altı. E bunun tamamı, şu, bu kenarı da on altı diyelim. Şu uzunluğun tamamı dört üzeri üç, yani üç tane dört çarparsanız dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört olur. Buranın tamamı altmış dörtmüş. E on altı burası olduğuna göre altmış dörtten on altı çıkar. kırk sekiz. Kırmızının bir kenarı kırk sekiz oluyor. Soruya tekrar bakalım. Buna göre kırmızı renkli kartonun çevre uzunluğunun mavi renkli kartonun çevre uzunluğu oranı nedir? Mavinin çevresi ne olur? Mavinin çevresi bir kenar on altı idi. on altı çarpı dört altmış dört santimetre. Kırmızının çevresi kırk sekiz çarpı dört yüz doksan iki santimetre. Bunların çevrelerine bakalım, oranına bakalım. kırk, altmış dört bölü yüz doksan iki. Bunları sadeleştirelim. ikiye böle böle gidebiliriz. Kırmızı renkli kartonun çevre uzunluğunun mavi. Kırmızının mavi oranını soruyor. O zaman kırmızıyı üste yazıyoruz. yüz doksan iki bölü altmış dört. E, sa-, sadeleştirerek bulabiliriz. Veya yüz doksan iki altmış dörde bölersek direkt cevap üç olur. Cevabımız A. Eğer direkt bunun üç olduğunu göremezseniz şöyle yapacaksınız. yüz doksan iki bölü altmış dört ikiye böle böle veya görebilirsiniz dörde sekize bölebilirsiniz. E, doksan altı ikiye bölüyorum önce. otuz iki ikiye böl kırk sekiz on altı ikiye böl yirmi dört sekiz. Artık belli zaten üç oldu. Bu şekilde sadeleştire sadeleştire de bulabilirsiniz. Devam edelim. on ikinci soru. Bir kalemlikteki pastel boyaların sayısının keçeli boyaların sayısına oranı iki bölü üç. Pastel bölü pastel bölü keçeli iki bölü üç olacak. Keçeli boyaların sayısının kuru boyaların sayısına keçeli bölü kuru boya dört bölü beş olacak. Buna göre kalemlikteki boyaların sayıları aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Tek tek deneyerek bakacağız. Pastelin keçeliğe oranı kaç olacak? iki bölü üç. Şimdi sekiz bölü dokuza bakalım. sekiz bölü dokuz sadeleşmiyor zaten. iki bölü üç olamaz. Şu sekiz bölü dokuz olamıyor. sekiz bölü on ikiye bakalım. dörde bölersek iki bölü üç. sekize on iki oluyor. Bu olabilir. altıya on iki. altı bölü on iki bir bölü iki yapar. Bu da olmaz. on bölü on beş. on bölü on beş. beşe bölersek iki bölü üç yapıyor. iki bölü üç bu da oluyor. Cevap ya B ya D. Şu A ile C gitti.
Keçelinin kuruya oranı kaç olacak? dört bölü beş olacak. B şıkkına bakalım. Keçelinin kuruya oranı on iki bölü on beş. X de üçe böle, üçe bölünüyor. üçe bölersek dört bölü beş. Oldu mu? Oldu. Cevabımız o zaman B oluyor. Tekrar bir sağlamasını yapalım da. Keçelinin pastelin keçeliği oranı sekiz bölü on iki, dörde böldük. iki bölü üç oldu. Keçelinin kuruya oranı on iki bölü on beş. Bu da dört bölü beş oldu. Tamam. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim. on üçüncü soru. altmış adet topun tamamı Melek ve Eylül'e, Melek'in aldığı top sayısının Eylül'ün aldığı top sayısına oranı dört bölü on bir olacak şekilde dağıtılmıştır. Buna göre Eylül kaç top almıştır? Melek'in aldığı top sayısının Eylül'ün aldığı top sayısına Melek bölü Eylül dört bölü on bir. Bize yani Melek ya da Eylül verseydi hani kolay yapardık ama toplamını verdiğinde, x'in toplamını verdiğinde veya farkını verdiğinde şu şekilde yapıyoruz. Şimdi Melek dördün katı. Melek dördün katı. Ne diyorduk dördün katı olduğunda? dört tane kare. Şimdi dört tane kareyi uzun uzun yazmak yerine direkt dört kare diyorum. Eylül on birin katı olacak. Yine on bir tane kareyi yan yana yazmak yerine uzun uzun on bir kare diyorum. Eylül'de on bir kare. X'in toplamı altmışmış. on bir kare ile dört kareyi toplayalım. on bir kare artı dört kare on beş kare yapıyor. on beş kare eşittir altmış. altmışı on beşe bölersek kare eşittir altmış bölü on beş eşittir dört oluyor. Kare dört. Bize neyi soruyor? Eylül kaç tane top almıştır diyor. Eylül on bir kareydi değil mi? Bu on bir kare on bir ile karenin çarpımı demek. on bir tane kare demek. Eylül'ü bulacağız. on bir çarpı dört eşittir kırk dört. Eylül kırk dört top almıştır. Cevabımız D şıkkı. on dördüncü soruya bakalım. Yukarıda bir sınıftaki öğrencilerin sayıları verilmiştir. Buna göre gözlüklü öğrencilerin gözlüksüz erkek öğrencilerin sayısının oranı nedir? Önce gözlüklü öğrencileri bulalım. Gözlüklü öğrenciler.
Ee, sekiz tane kız, yedi tane de erkek öğrenci var. Gözlüklü olan toplam on dört. Gözlüklü öğrenciler on dört. Gözlüksüz erkek öğrenciler. Gözlüksüz erkek öğrenci kaç tane? yedi tane. Bize bunların oranını soruyor. on dört bölü yedi. on dört bölü yedi kaça eşittir? ikiye. Cevabımız C. on beş soruya bakalım. Aşağıda kenarları oranı iki bölü yedi olan dikdörtgen şeklinde bir afiş verilmiştir. Bu afişin çevre uzunluğu yüz kırk dört santimetre olduğuna göre afişin uzun kenar uzunluğu kaç santimetredir diyor. Ee, kısa kenar bölü uzun kenar. Uzun kenar iki bölü yedi. Burada yine bize kısa kenarı veya uzun kenarı vermemiş değil mi? O zaman ne yapacağız? Kısa kenar ikinin katı, uzun kenar yedinin katı olacak. E, kısa kenar iki tane kare. Yani iki kare. Uzun kenar yedinin katı. yedi tane kare yazmak yerine yedi kare diyorum. Kısa kenar iki kare. Uzun kenar yedi kare. Kareyi nasıl bulacağız? Bize çevre uzunluğu vermiş. Çevre uzunluğu yüz kırk dört. Burası da iki kare yapıyor. Burası da yedi kare. Hepsini toplayalım. Çevre bunların toplamı oluyordu. Çevre yedi, on dört, on altı, on sekiz. Çevre on sekiz kare yapıyor. on sekiz kare yüz kırk dörde eşitmiş. Şimdi on sekiz tane kare yüz kırk dörde eşitse bir tane kare ne yapar? yüz kırk dördü sekize böleceğiz. Böyle on sekize böleceğiz. Yanlış söyledim az önce. on sekize bölersek eşittir sekiz oluyor. Kare eşittir sekiz. Bize neyi soruyor? Uzun kenarı uzunluğu kaç santimetredir? Uzun kenarı yedi kareydi. Uzun kenar yedi kareydi. yedi çarpı sekiz eşittir elli altı santimetre. Cevabımız D şıkkı. on altıncı sorumuza bakalım.
Burcu ile kardeşinin yaşları toplamı kırk sekiz olduğuna göre e, yine toplamını vermiş. Toplamını verdiğinde ne, ne yapıyorduk? Bunların katlarını alıyorduk. Burcu ile kardeşin yaşları oranı. Burcu bölü kardeşi beş bölü üç. Burcu beşin katı olacak. Yani beş tane kareden oluşacak. Kardeşi de üç tane kareden oluşacak. Burcu ile kardeşin yaşları toplamı kırk sekiz. İkisinin toplamı kırk sekiz oluyor. beş kare artı üç kare. Burada kareler az ya. Şu şekilde yapayım bunu. Daha iyi anlaşılır. Burcu beşin katı beş tane kareden oluşuyor. Kardeşi üçün katı üç tane kareden oluşuyor. Toplam sekiz kare yaptı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kare kaça eşit? kırk sekiz. O zaman bir tane kare ne olur? Bir tane kareyi bulmak için kırk sekizi sekize böl-, böleriz. Eşittir altı. Kare altı oldu. Olduğuna göre Burcu yedi yıl sonra kaç yaşındadır? Burcu'nun şu anki yaşını bir bulalım. Burcu beş kareydi değil mi? Burcu beş kareden oluşuyordu. beş çarpı altı eşittir otuz. yedi yıl sonraki yaşını soruyor. otuza yedi ekleyelim. Cevabımız otuz yedi. C şıkkı. Devam edelim. Sadece papatya ve güllerin bulunduğu bir vazodaki papatyaların sayısının güllerin sayısına oranı üç bölü sekizdir. Buna göre vazodaki toplam çiçek sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Papatya bölü gül. Papatyaların gülleri oranı üç bölü sekiz. O zaman papatyalara ne diyoruz? üç kare. Güllere sekizin katı olacak. sekiz kare diyoruz. İkisinin toplamı on bir kare. Topladığımızda üç kare artı sekiz kare on bir kare oluyor. on birin katı demek bu. on birin katı olan sayı hangisi? yirmi iki. on birin ilk katı yapıyor. Cevabımız C şıkkı. Testimiz bu kadardı. Ee, önce kendiniz çözün. Daha sonra buradan çözümleri inceleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.